İstanbul bugün deprem şokuyla sarsıldı. Merkez üssü Elazığ Sivrice olan 6 bir cümle. Bir cümle. Tamam. tamam tamam sen seni öyle alalım biz. Baba hadi burada olalım Dünyada salgın alarmı verildi. Panik dalga dalga yayılırken. Üzücü ama korkutucu olmayan... Öğretmenim böyle canlı ders var mı? Aa, mal mı ne bu adam ya? Evet malım evet. Tuba. Bunu anlamacım. Ne oluyor lan? Davada. Bu açı alır mısın? Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Hal <laughs> bu. Masaya çık tepin istersen. Geri al. Geri al.